Değerli dostlarım, herkese selam olsun. Değerli dostlarım, yepyeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Bugünkü konumuz ne? Bugünkü konumuz i20 aracımız. Kapı kolunu sökeceğiz. Boyanacağı için kapı kolunu sökeceğiz. Kapı kolu nasıl sökülür? Bugün onu size göstereceğiz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bir tıpası var. Tıpasını böyle çıkarıyoruz. Bak, burada bir tane yıldız vidası var. Yıldıza yani bak şunu görüyor musun? Bak. Neyse, uzaklaştır, zaten söktüğümüz zaman belli olur. Şurada bir vidası var. Yıldızdır ama biz düz de söküyoruz. Düz de oluyor. Aynen bu şekilde gevşetiyoruz. Gevşettikten sonra burada kapı koluna aynen bu şekilde, bak gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde şunu da aynen böyle buradan ve bu. Bu kadar basit. i20 kapı kolu bu şekilde sökülür. Arkadaşlar, böyle videoların devamı için kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi hoşçakalın.